Bakın. <laughs> Ama arkalarım çok açılmamış. Annem öyle söyledi. Şimdi saçım fazla bile aslında açıldı. Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beraber çok heyecanlı bir şey yapacağız. Saçlarımı boyayacağız. Saçlarımın rengi özellikle bana çok fazla sorduğunuz sorulardan biri. Ben saçlarımı kendim boyamıyorum normalde. Kuaförüme boyatıyorum. Ama o kadar çok soru geldi ki ve malum kuaför fiyatlarının inanılmaz artışı nedeniyle herkesi çok iyi anlıyorum. Bu yüzden ben de bir çılgınlık yapıp bu kez evde kendim boyamaya karar verdim. Hem kesinlikle maliyeti çok çok daha düşük oluyor. Yani normalde kuaförde boyattığım tek seferlik boyama işlem ücretine ben bana birkaç boyama yetecek kadar ürün aldım. Daha sonradan eğer saçımın boyası güzel çıkarsa sizinle de bu ürünleri mutlaka paylaşıyor olacağım. Şimdi şöyle, kamerada umarım görünüyordur. Diplerim geldi. Benim diplerim ortalama yirmi yirmi beş gün içerisinde geliyor. Yani şu an mesela iki aylık falan hali. Şu an gördüğünüz. Saçlarım kıvırcık olduğu için özellikle yıpranmamasını istiyorum. Gittiğim kuaförüm normalde bu konuda iyi bir açıcı kullanıyor, iyi bir boya kullanıyor. Çok fazla zarar vermemesi adına. O yüzden ben de genelde aldığım ürünleri en uygun fiyatlılardan ziyade aldığım yerde ki çalışanlara özellikle sordum. Hani en az yıpratan, yani her türlü yıpranıyor onu söyleyebilirim. Ama en az yıpratan açıcınız ve boyanız hangisiyse onu almak istiyorum dedim. Onlar da bana e, birkaç marka önerdiler. Onların arasından da tercihimi yaptım. Şimdi çok fazla lafı uzatmak istemiyorum çünkü saat de geç. Saçımın boyama işlemi bittiğinde eğer rengi size gösterebileceğim kadar ışık olmazsa muhtemelen bu videoyu, yani saçımın son halinin videosunu yarın sabah çekip bu videoya ekleyeceğim. Kafamda öyle bir plan var çünkü saat şu anda altıya geliyor. Nasıl başlıyoruz? Nasıl başlıyoruz? İlk önce tabii ki üzerinize kirlenmesinin sorun olmayacağı bir tişört giyiyorsunuz. Sadece aslında diplerini açacağım saçlarımın. O nedenle çok fazla e, oryal açıcı hazırlamama gerek yok. Çok fazla açılacak bir yeri olmadığı için yarım ölçek kullanabilirsin dediler. Normalde bu içinden çıkan ölçek kabı var. Bunda bir ölçeğe altmış mili e, oksidan koyuluyormuş aktive etmek için. Ama ben yarım ölçek bundan kullanacağım. Metal olmayan bir kap diyordu. O yüzden şöyle bir plastik kap buldum evde. Buna yarım ölçek. Önümde benim bir hassas terazim var. Ama hassas teraziniz yoksa da bu küçük oksidanlar var. Onlar altmış milimmiş. Onun yarısı kadarını koyuyorsunuz. Ben böyle litrelik bir oksidan aldım. Şey dediler, böyle bir yoğurt kıvamı yakalamamız gerekiyormuş. otuz iki oldu. İnşallah bir şey olmaz.
<laughs> İnşallah ölmeyiz. <laughs> İlk kez evde boyayınca, ay eldivenim düştü. İlk kez evde boyayınca çok heyecanlandım. Şimdi bakın şöyle karıştırıyorum bunu. Bakalım. İyice karıştırın diyordu. Fena koktu. Yağ ekleyebilirmişiz bakım yapması için. Ben de badem yağı var. Tatlı badem yağı. Birazcık ondan ekleyeceğim. Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı. Böyle bir çay kaşığı kadar, çok değil. Şimdi bakın şöyle gayet böyle cıvık bir ev yoğurdu gibi aslında. Şimdi ben de şöyle bir tatlı badem yağı vardı. Yağ Evi diye bir markanın. Bu fi tarihinden alınma. Çok da tabii abartmayayım da yani bayağı önce almıştım. altı yedi ay önce. Şöyle bir çay kaşığı kadar koydum içine. Tamam. Vallahi bence oldu. Şimdi şu masanın üstünü bir boşaltayım. Şu anda boyalar falan da burada. Onları alayım buradan. <laughs> Sonra aynayı önüme alayım ve başlayalım açmaya. Şimdi önce bir saçlarımı tarıyorum. Benim kıvırcık saçlarımı <laughs> tarayınca bakın ne oluyor, onu da görmüş olursunuz. Bakın. <laughs> Böyle enteresan bir şey oluyor işte. Şimdi saçın sadece diplerine sürmem gerekiyormuş. Açılan yerlere değil. O yüzden şöyle. Ben maşallah her yerine sürdüm ama. <laughs> Ya var ya, bu işten bakalım hayırlısıyla çıkabilecek miyiz? Her şey sizin için. Hani evde yapabilecek misiniz onu anlamaya çalışıyorum. Bu <laughs> açma işlemini inşallah saçlarımı yakmam. Yani bakalım. Bu arada eğer kendiminki olursa kendimi birazcık kobay gibi atıyorum ortaya. Annemin de saçını açacağım. Sarı tonlarında istiyor. Onun da saçını boyayacağım. Eğer başarabilirsem. Önce kendimi attım ortaya. Ne kadar iyi yürekliyim görüyor musunuz? İnsanlar önce annesinin saçını boyar. <laughs> Sonra kendininkini boyar ama ben tam tersini yapacağım. Çünkü canım annem. Annemin saçı en güzeli olsun. Vallahi hiç, um-, hiç umudum yok demeyeyim. Umudum var. Yani aldığım boyalar, ürünler falan iyi çünkü ama ya şu açma kısmını işte atlatabilirsek. Burada bayağı da dibim gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Bu arada ben az yaptım bunu insanları dinleyerek ama benim saçım gür ve bu yetmeyecek yani. Keşke bir ölçek yapsaymışım. Şimdi arkaları ben hiç görmüyorum bir kere. Yani hiç görmüyorum. Bu yüzden annemi çağırmam gerekebilir arkalar için. Bu arada daha şimdiden bitti açıcı. Eğer saçınız benim gibi gürse siz bir ölçü yapın. Niye dinlediysem. Çünkü ben kuaförde de hep aynı sıkıntıyı yaşıyorum. Saçım kısa diye az ürün gider diye düşünüyorlar. Hep az ürün başta hazırlıyorlar. Sonra saçımın ne kadar benim boya aldığını görünce şok oluyorlar yani. Bugüne kadar bütün <laughs> kuaförlerde bunu yaşadım. Ama ona rağmen bakın akıllanmadım. <laughs> Yine az şeyle yola çıkmaya çalıştım yani. Şimdi burada önemli olan aslında sizin anladığım kadarıyla yani benim saçlı ne kadar tuttuğunuz aslında zarar görmemesi için. Çünkü herkes aynı şeyi söyledi. Yani işte on dakikadan fazla tutma falan diye. Şimdi ben hızlıca annemi bir çağırayım. Bu arkaları ona boyatayım. Ondan sonra görüşelim tekrar. <laughs> Evet, güncelleme <laughs> zamanı. Çok komik görünüyor saçlarım biliyorum ama annem sağ olsun geldi. Çünkü benim bunu tek başıma yapmam asla mümkün değilmiş arkadaşlar. Normal boyayı yapıyordum da dip boya farklı bir şeymiş yani hakikaten. Bakın bayağı önlerim açıldı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arkalarım çok açılmamış. Annem öyle söyledi. Bir iki dakika daha bekleyeceğim. Sonra hemen gidip yıkayacağım. Çünkü çok da beklemek istemiyorum. Ee, ama eğer dip açacaksanız, yani bütününü açacaksanız tek başınıza da yapabilirsiniz ama sadece dip açacaksanız kesinlikle yanınızda birine ihtiyacınız var yani. Onu söyleyebilirim. Benim Allah'tan anneciğim hemen geldi. Hemen güzelce sürdü, halletti. Evet, şimdi bekliyorum ama gideceğiz. Bir iki dakika sonra gidip saçımı hemen yıkayacağım. Şu küpelerimi bir çıkartayım o sırada. Bayağı açıldı. Hadi gelin yıkayalım. <laughs> Evet. Şimdi saçım fazla bile aslında açıldı. Bakın bayağı iyi açıldı bu arada. Ton olarak yani. Ama fazla bile açıldı. Yani benim kuaförüm bu kadar bile açmıyor. Keşke ben başta anneme direkt çağırsaydım. Daha iyi olurdu tabii. Aa, şurada, <laughs> şurada bir yer kalmış. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Orada bir ufak bir yer kalmış. Ee, baştan annemi çağırsaydım dediğim gibi daha iyi olurdu <laughs> ama olsun artık. Şimdi e, saçımı kurutacağım. Şöyle bir havlum var. Havluyla da bir kurulayayım.
Daha kurumadı saçım da. Boyayı hemen bir hazırlayacağım. Daha da güneş kaçmadan. Bundan kırk koyuyorum. sekiz kırk dört. Ben bu oranları da size veririm. Hani sıkıntı yok yani. dokuz yedi. yirmi gram mı koysam? Böyle bir şey aldım. Yine Igora'nın bu sıfır yetmiş yedi bakır yoğunlaştırıcı. Şöyle beş gram kadar da bundan koydum. Oksidan şimdi. elli koyayım bir bakalım. Tamam, renk tam benim rengim gibi duruyor <laughs> görüntüde şu anda ama bilemiyorum tabii. Bunu da aynı zamanda kendime de not olsun diye söyleyeyim. sekiz kırk dörtten kırk gram, dokuz yediden de on beş gram, sıfır yetmiş yedi. Bakın renk şu an tam benim rengim gibi. Bakır yoğunlaştırıcıdan da beş gram koydum. Çünkü birincisi acelem var. <laughs> Boya yeter inşallah ya. Boya. Bence şey oranı iyi bu arada, oksidan oranı. Bilmiyorum. Çok da anlamıyorum. İlk kez yapıyorum dediğim gibi. İnşallah koyu olmaz. Ya benim şu an tek korkum o. Açık bir renk olsun istiyorum çünkü. Koyu renk istemiyorum. Bu konuda çok netim. Umarım boyayabiliyorumdur. Annemi yine rahatsız etmek istemiyorum. Yani şu an zaten var ya, <laughs> YouTube'daki en komedi saç boyama videosu muhtemelen. <laughs> Sıkıştık, acelem var. Tamam. Aslında şu an saçımın her yerine boya sürdüm. Güzel güzel yediriyorum. Çünkü ışık çok gidiyor. Yine çekerim ama esas halini yarın gün ışığında görürsünüz. Şimdi bu bir yarım saat minimum bekleyecek. Tamam. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güzel bir renk olacak bu. Ben öyle hissediyorum ve çok heyecanlıyım. Tamam.
<laughs> Şimdi yarım saat. Tada! <laughs> Şu an çok canlı bir renk tabii ki ama bu birkaç yıkama sonra hızlıca akacak. Çünkü altındaki saç tonum açık renk olduğu için her zaman öyle oluyor. Benim çok hoşuma gitti. Çok canlı. Bakın şöyle hatta camı açayım. Dışarı bir çıkayım. Çok iyi değil mi? Birkaç yıkamadan sonraki halini de Instagram üzerinden sizinle zaten sık sık paylaşıyor olacağım. Ama benim çok hoşuma gitti. Bundan sonra sanırım kendim boyayacağım hep. Ee, ve saçım yumuşacık yani hiçbir sıkıntı yok saçımda. Müthiş. <laughs> Herkese tekrardan merhaba. Yaklaşık beş altı gün aradan sonra saçımın son halini sizinle güncellemek istedim bu videoyu kapatmadan önce. Videoyu editledim ve saçımın ilk yıkadıktan sonraki hali gerçekten çok kırmızı duruyor ama bakın ne kadar doğallaştı. Bu yaklaşık iki yıkama sonraki hali. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Renk çok güzel, çok canlı. Saçlarım yumuşacık. Zaten nasıl bakın bukle aldığını görüyorsunuz. Kıvırcıklığına hiç zarar gelmedi. O yüzden kullandığım ürünlerden çok memnunum. Ve mutlaka açıklamalar kutusunda sizinle kullandığım ürünlerin markalarını, isimlerini paylaşıyor olacağım. Benim çok hoşuma gitti. Umarım denemek isteyen, merak eden herkesin de işine yarar bu video. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlarda ve Instagram üzerinden bana mesaj atarak her zaman sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca herkese geri dönmeye çalışıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Görüşeceğiz.